Aslında bu süreçte en çok hata yapılan noktalardan birisi bu. Firmalar genelde bence sence ile ilerliyorlar. İşte bence Almanya'ya girelim, bence Etsy'ye girelim, bence işte Amazon'a girelim, yok işte İngiltere'ye girelim. Bunlar yanlış arkadaşlar. Yani evet, tabii ki deneyiminiz doğrultusunda bence sence diyebilirsiniz ama yani bu konu böyle çok bence sence ile karar verilecek bir süreç değil. Çünkü her kategoride mesela şimdi Burcu Hanım demiş ki mesela bijuteri takı. Mesela bijuteri takı bile kendi içerisinde segmentlere göre işte fiyat aralıkları, kalite aralıkları, hedef kitlesi, atıyorum çocuklara yönelik mi, kadınlara yönelik mi, yoksa erkeklere yönelik mi falan farklılaşabiliyor ve kişiye özel mi farklılaşabiliyor. Dolayısıyla ürününüz özelinde pazar araştırması işin ilk adımı olması gerekiyor. Data odaklı, veri odaklı karar vermek gerekiyor. Yani ben bugün size desem ki buraya girin, o zaman işte ben bence olmuş olur. Bu yanlış. Veri odaklı gitmek lazım. Veri odaklı da bir sürü zaten pazar araştırmaları var ki biz shopiverse bünyesinde de ilaveten kategori bazında da pazar araştırması da yapıyoruz. Yani firmalara detaylı bir şekilde. Rekabet analizi, ürün analizi, fiyat analizi, pazar hacmi analizi, öncelikle hangi pazarlara girmeniz gerekir? İşte hangi pazara hangi ürünlerle öncelikli olarak girmeniz gerekir? Akabinde işte diğer ürünleri beslemeniz gerekir. Ya bu tamamen veri odaklı karar verilmesi gerekir. Ve reel olarak da şu anda gördüğümüz, şu anda mesela takı bijuteri grubunda faaliyet gösterenlerin çoğunluğu hangi tarafta faaliyet gösteriyor derseniz şu anda işte Amazon, Etsy gibi pazar yerleri hani çoğunlukla tercih edilen pazar yeri. Ama yine diyorum bu gerçekten en doğru noktası bu mu? Bunu kategori bazında bakmak gerekiyor. Ürün bazında bakmak. Öncelikle bir kere veri odaklı bir pazar seçmek lazım. Şimdi burada temelde 3 tane sorumuz var. Ne satacağımızı, kime satacağımıza ve nasıl satacağımıza veri odağında karar vermemiz lazım. Ne satacağımızı eğer biliyorsak, bijuteri takı örnek veriyorum. Ve tabii bijuteri takının da demin dediğim gibi alt kırılımlarını çıkarmak lazım ki hedef kitlemizi doğru belirleyelim. Hedef kitlemizi belirledikten sonra hedef kitlemizin beklentilerini, karakteristiklerini, parametrelerini dökmemiz lazım. Akabinde bu ne ve kim doğrultusunda nasıl satacağımıza karar vermemiz lazım. Yani bu üç soru birbiriyle üç kardeş. Yani birbiriyle kesinlikle ayrılamaz. Ondan dolayı ne, kim, nasılı doğru bir şekilde belirlediğiniz zaman o zaman işte adım adım ilerletmeniz gerekiyor. Ve yurt dışı pazarlara girdiğinizde de temel soru noktalarından birisi de şu oluyor, tartışma noktalarından işte kendi e-ticaret sistemle mi gireyim yoksa pazar yeriyle mi? Ya bana sorarsanız şöyle söyleyeyim. Şimdi işin markalaşması, iletişimi, satış pazarlaması dedik ya, Türkiye tarafında zayıf olduğumuz nokta. Zaten hele hele bunu yurt dışına çıktığımız zaman çok ciddi bir rekabet ortamıyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Rekabet ortamında yani bizim markamızın varlığından insanların haberinin olması, farkındalığın oluşması, markaya güvenin oluşması ciddi bir zaman talep ediyor. Yani buraya reklam, iletişim, bütçe bilmem ne harcamanız gerekiyor. İşte içeriği, kampanyası bilmem nesi. Bu çok ciddi bir kaynak gerektiriyor. Burada temel nokta şu: sınırlı olan kaynağı maksimum verimde nasıl kullanabilirim? Yani buna odaklandığınız zaman, ki genelde zaten dikkat edin, yani kasasında böyle yüz milyonlarca dolar parası olanlar çok hata yaparlar.
Çok
Çünkü kaynak sınırsız ya.
Tamam.
Sürekli milyonlarca dolar hata yaparlar. Ama kaynağı sınırlı olanlar taşı sıkıp tabiri caizse suyunu çıkarırlar ya.
İşte o su çok değerli olur her damlası. Ondan dolayı burada kısıtlı kaynağa maksimum verime odaklanıyoruz. Burada da verimden kasıt şu. Öncelikle kendi e-ticaret sitemizle odaklanarak ilerlemektense hali hazırda o pazar yerleri o bölgelerde zaten lokal olarak, algısal olarak da kabul görmüş pazar yerleridir. Yani şu anda Türkiye'de bile bir alışveriş yaptığımızda bir ürün, örnek veriyorum Trendyol'da 100 lira ama kendi sitesinde 80 lira. İnsanlar ama gidiyor yine 100 lira veriyor, Trendyol'dan alıyor. Niye? Çünkü güvenmiyor daha o markaya. Daha ilk defa görüyor. O 20 liralık farkı bile kabul ediyor. Bu da aynı mantık. Dolayısıyla yurt dışına çıktığınızda hele hele rekabetin yüksek olduğu alanda, yani siz mevcut pazardan kendi sitenizde pazar payı almanız gerçekten kolay bir süreç değil. Nitekim bu sadece girişimci ve KOBİ segmenti için değil, büyük markalar için. Hani telaffuz etmeyeyim marka ismi ama büyük markalarda görüyoruz reel olarak, fiili olarak. Yani yurt dışı pazarda kendi sitesiyle öncelik verip ilerlediği zaman sıkıntı yaşaması büyük olasılık. Tabii ki kaynağınız atıyorum sınırsızdır. Dersiniz ki ben orada hem mağaza kuracağım, billboardlarda yer alacağım, işte radyolarda yer alacağım, yani lokalleşeceğim. Yani bununla ilgili kaynağım var. Bununla ilgili agresif bir şekilde gerilla pazarlamasıyla da gidebilirsiniz. Ama bu da burada da aynı şekilde tek doğru yoktur. Yani doğrular ve yanlışlar tamamen kişiye, alana, bakış açısına göre değişkenlik gösterir. Ama çoğunluğu yorumladığımız zaman şu anda ülkemizde yurt dışına açılmak isteyen firmaların öncelikle yurt dışı pazar yerlerini tercih etmelerini öneririm. Ama bu da veri odaklı. Aslında her adımda bu üç tane demin soru sordum ya, ne kim nasıl diye. Her adımda bu ne kim nasıl devreye giriyor. Yani hedef kitlemiz, örnek veriyorum, eğer Avrupa ise Avrupa hedef kitlesi hızlı teslimat istiyor. İşte hedef kitlemiz, örnek veriyorum, Rusya ise Rusya kampanya indirim istiyor. İşte Amerika ise ücretsiz kargo istiyor. Müşteri memnuniyeti konusu çok çok önemli. Körfez ise kapıda ödeme istiyor. Yani her bir hedef kitlenin tüketici alışkanlıkları doğrultusunda buna karar vermek gerekiyor. Ve bu sürecin de en önemli noktalarından birisi lojistik, ikincisi de ödeme. Zaten hani lojistik ve ödeme konusunda aynı sizin dediğiniz gibi dikkat ederseniz son zamanlarda birçok tool'lar, yani araçlar, çözümler çıkmaya başladı ve daha da artacak da bu arada. Çünkü biz mesela Worldef tarafında 7 yıl önce yola çıktığımızda şöyle bir hedefimiz vardı. Biz Türkiye'yi bölgenin e-ticaret üssü haline getireceğiz diye. Tabii hani biz daha kimiz ki yani böyle bir iddiayla çıkıyoruz yolun başında dediğinizde, ama tabii ki biz bunu tek başına yapmıyoruz. İşte sizler gibi dostlarla beraber yapıyoruz. Hep beraber ekosistemde elimizi taşın altına koyuyoruz. İşte bu etkinlikler sayesinde bir araya geliyoruz. Herkes bir şeyini yapıyor. Dolayısıyla ekosistem büyüyor. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki 7 yıl içerisinde de biz Türkiye'ye mesela en son yapmış olduğumuz etkinlikte yaklaşık 100 bin kişiyi ağırladık ziyaretçi olarak. Ve çok ciddi bir rakam. Yani bu Avrupa, yani Türkiye'nin değil sadece Avrupa'nın da en büyük rakamı oldu. Yani gerçekten çok büyük bir ülkece bir başarıya imza attık hep beraber. Ve bundan sonraki 7 senede de hedefimiz 1 milyon kişiyi İstanbul'da buluşturma e-ticaret dikeyinde. Yani gerçekten Türkiye'yi bölgenin e-ticaret üssü haline getirmek. Tabii bu hedefimiz 2030, yani bir sonraki 7 yılın hedefi. Buraya kademe kademe gideceğiz. Bir sonraki sene 200 bin olacak, bir sonraki sene işte 400 bin olacak, 500 bin olacak. Böyle böyle gidecek. Türkiye bölge olarak bir tarafında Avrupa var, bir tarafında Körfez, bir tarafında da CIS bölgesi var. Tam ortadayız. Karayolu, havayolu, deniz yolu. 3 hava yolumuz da var.
Lojistik anlamında teslimat süresi, lojistik maliyeti, işte lojistik türü anlamında ciddi manada potansiyel taşıyoruz ülkece. Üretim alanı olarak da söyledik, ciddi potansiyelimiz var. Bu sebepledir ki işte Çin ve farklı ülkeler şu anda Türkiye'ye yatırım yapıyorlar. Mesela Amazon son birkaç senedir durmadan işte Türkiye'ye yatırım yapıyor. Yok depo yatırımı, yok bilmem ne falan filan. Hakeza Alibaba grubu. Dolayısıyla Türkiye önümüzdeki 5 ila 10 sene içerisinde gerçekten bölgenin e-ticaret üssü haline gelecek. Ve buna da gelirken de en önemli konulardan biri olan lojistik ve ödeme konusunda çözüm olarak en çok potansiyel ve en büyük kapasiteye ihtiyacımız olacak alanlar da bunlar olacak. Yani bugün aslında görmüş olduğumuz, örnek veriyorum 10 tane, 20 tane veya 100 tane lojistik firmasının olması demek, bu aslında işin daha başlangıç noktasında olması demek. Yani biz bugün bu 100 firmanın, örnek veriyorum, önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde belki yarısını kaybedeceğiz ama bunun yanına bir 2 kat, 3 kat daha en az firma gelecek, yeni firmalar gelecek. Çünkü burada kapasite artımı olacak, talep artımı olacak. Talep artımı olduğu zaman işte rekabet de artacak. Beraberinde işini iyi yapan, fiyat performans olarak iyi hizmet sunan firmalar da kaliteli bir şekilde sağlam adımlarla yukarı doğru yürüyecek, ilerleyecek. Ama günün sonunda kazanan Türkiye olacak. Yani ülkece biz bu ekosistemin içerisinde kazanmış olacağız.